Günaydınlar. Ben şurayı bir değiştireyim hemen hocam. SBT'ler kalsın sadece. Diğerleri biraz tatile çıkabilir öğlen arasına.
Konumuz nedir hocam?
Ben dur hocam, ben bilmiyorum ki.
Dersimiz Mesleki temel uygulamalar.
Hemen çözdüm dersimi. Evet, dersimiz neymiş? Mesleki temel uygulamalar. Kaça düştüler hocam?
Şu an 9 kişiler. 10.'yu aldım.
Bütün sınıf orada mı yani neredeyse?
Herhalde.
Hocam öğlen arasına mı gidiyoruz biz? Dur bakayım çocuklar, nerede kalmıştım ben dün?
Hocam Bulut girdi. Efecan sen burada değilsin değil mi? Efecan'ın SBT mi?
Yok yok değil.
Değil yani.
Etüde inkübasyonu dün biraz bahsettim. Mikrobiyolojide inkübasyon demiştik. Şuna girelim. Başta bunu yazalım da konuyu. O birini tamamlayıp geliriz buna. Öyle yapalım değil mi?
Evet.
Evet. Preparat hazırla. Ders öğretmeniniz kim ki acaba? Değil mi? Bu da bir de <laughs> adınızı yazalım. Çünkü öğrenemediler benim. Zor, karışık benim. Evet, bakalım. Dün inkübasyon dedik hocam. Ne demek inkübasyon? Hocam biliyor musun? İnkübasyon neydi çocuklar? Dün işlemiştik. Ha? Çocuklar. Dün mikrobiyolojide neyi işledik?
İnkübasyon.
İnkübasyon. Nedir bu? Unuttular mı? Kaç kişisiniz?
7 kişiler şu an hocam.
7 kişisiniz. Mahmut vardır. Şey gelmiştir orada kal.
Yok. Recep, Recep cevap ver. Recep.
Recep dün de açtı kaçtı hocam. Ben Recep bunları yazıyorum ha, unutma. Bak yoksa ciğer yemeye gelmeyeceğim açıldığı zaman. Kartım da şurada duruyor.
Saklıyorum hocam, kart verdi bana.
Ha.
Ciğer yemeye gel dedi ama önce dersime katılırsan geleceğim, yoksa gelmem.
Evet, bence de.
Evet. Şimdi inkübasyon neydi? Bak hocamıza soracağım, o bile cevap verecek. Dün dersimde yoktu hocam.
<laughs>
Hocam hadi söyle. Söyle hocam.
Hocam ne söyleyeyim, inkübasyon. Çocuklar yazmıyor bile.
Söyle hocam.
Besi yerinde bekleme süresi olan
Yazma. İnkübasyon kuluçka demek.
kuluçka, bekleme süresi olan
Kim demiş bekleme süresi olarak?
malzemenin içinde bir şey var ya, bekleme süresi. İşte kuluçkayı tazeliyoruz.
Ben. Hocamıza da ceza. Şimdi ona bir soru daha.
Ceza. <laughs> Ceza.
<laughs> Ne demiştik?
Bekletin onu.
İnkübasyon sıcaklığı.
Evet, bu önemli şey.
Hadi söyle şimdi hocam. Bunları sana soracağım. Ne yapayım? Öğrenci bulamayınca
Ben bilmiyorum ama sıcaklığı. Laboratuvar çok iyi değildir benim hocam.
bunu bileceksin.
Sıcaklığı santigrat olarak mı veriyoruz?
Evet, santigrat tabii vereceksiniz. Şöyle kopya vereyim. Hocamıza kopya veriyoruz. Hocam bakalım bilecek mi?
Ha.
İnkübasyon sıcaklığı insan vücut sıcaklığı kadar olmalı diyoruz.
36,5 o zaman.
O zaman biz ne diyoruz? 37 santigrat derecede en güzel, değil mi?
Cevap.
Mikroorganizmalar bizim vücut ısımızda güzelce üreyebiliyorlar. O yüzden onların için hazırladığımız besi yerlerinde koyacağımız etüvlerde sıcaklığı kaç ayarlıyormuşuz? 37 santigrat derece. Hocam da laboratuvar yapacağız şimdi.
Aynen öyle. Bir laboratuvarı yapıyoruz.
Bir de hocamıza bunu soracağız.
Hadi sor bakalım.
Hadi cevapla.
Oksijenli ortamda üreyebilen mikroorganizma.
Kim yazdı? Mahmut'un mu yazdı?
Hayır ben söylüyorum. Ben cevaplayınca ben cevaplıyorum.
<laughs> Ben de öğrenci cevaplıyor zannediyorum. Daha dün öğrettim.
Öğrenciler bence açtı kaçtı.
Dur dur.
<laughs>
Kimse yok mu orada? Hiç kimse yok.
Çocuklar cevap verin ya.
Hocanıza soruyorum. Hayır yok. Oksijenli solunum demek. O zaman buna da ne deriz? Oksijen.
Oksijensiz ortamda solunum.
Yani atmosferde hangi ortamda bazı bakteriler oksijenli solunum yapıyor, bazıları da oksijensiz solunum yaparak yaşamlarını idame ettiriyorlar. Uzayda da bakteri buldular mı hocam?
Tabii ki.
Uzayda bile bakteri.
Mars'ta. Mars'ta.
Mars'ta buldular.
Tabii ki.
Bu kadar uzağa mı gitmiş?
Çünkü biliyorsunuz bakteriler dünyanın yapılanmasında insanoğlu olmadan önce onlar rol aldılar.
Evet, evet, o konuda evet.
Bakteri, virüs, benzeri.
Şimdi bir de süresini öğrenmiştik. Süre demiştik, inkübasyon süresi. Bu da arkadaşlar sıvılarda nedir? Bulanıklık meydana gelmesi gerekiyordu. Ayrıca katı besiyerlerinde de koloni oluşmasını görmemiz gerekiyor. Hocanız esnediği için benim enerjim tükeniyor.
<laughs> Ay yok canım, sen her şeyi var.
Evet. Etüvde inkübasyon dediğim gibi bu şartları, orada sıcaklığı sağlayacağız. Ayrıca aerob ya da anaerob solunum yapacaksa ona göre o atmosfer hazırlayacağız. Süresini de dediğim gibi ona göre ayarlıyoruz. Sıvılarda bulanıklık oluşana kadar, katılarda ise koloni, bakteri kolonileri ulaşıncaya kadar bir süre tutuyoruz. Bunları etüve yerleştirirken arkadaşlar aslında etüv cihazını şöyle düşünün. Yani mikroorganizmaların rahat edeceği, üreyebilecekleri, çoğalabilecekleri ortam sağlayan bir cihaz. Öyle düşünün. Bunları yalnız üste koyarken 6'dan fazla üste koymuyoruz. Çünkü buharlaşma olursa orada Petri kutuların üzerinde sıvılar oluşursa bu sefer ekstradan koloniler oluşur. Bu da sonuçları ne yapar? Olumsuz etkiler. O nedenle o üzerine gelmeyecek buharlarını alacak şekilde olmalı. Bununla ilgili ya cihaz alınırken otomatik buharını sağlayan, nemini sağlayan ortam olmalı. Eğer bu da yoksa alt kısmına bir kaba su koyarak o ortamda sağlanmalı diyoruz. Çünkü konularınızdan bakalım başka ne öğretelim burada hocam. Bunlara bu kadar yeter mi ki? Bir de otomatik kan kültür cihazında inkübasyon varmış. Otomatik kan kültür sistemleri pahalı olmasına rağmen mikroorganizmaları erken izole etmesi. İzole neydi?
Ya, kaçtılar kaçtı.
O gün hocanız da dersimizdeydi, öğrenmiştik değil mi? İzoleyi.
Kaçtınız mı çocuklar?
İdentifikasyonu bile öğrenmiştik. Neydi? İdentifikasyon kimlikti değil mi? Hayır. Bu neydi? Tanımlama.
İzolede neydi? Ayırma. Biz yine yazalım. Belki okuyan olur, belki giren olur.
Evet.
Değil mi hocam?
Kesinlikle.
Evet. İzole etmesi açısından tercih edilmektedir. Yani otomatik olanları tercih edilir. Bu tür cihazlarda şişelerde hazırlanmış geniş üreticilik özelliği olan besiyerleri kullanılır. Besiyerlerinde karbondioksit gazına duyarlı ayraçlar bulunmaktadır. Besiyeri şişelerinde üremeye bağlı oluşan karbondioksit gazının indikatörlerde meydana getirdiği renk değişiklikleri. İndikatörler ayıraç demek arkadaşlar. Yani oradaki mikroorganizmanın üreyip üremediğini bize gösteren ayraç gibi bir şey diyelim. Evet, renk değişiklikleri sensörler aracılığıyla algılanarak üremenin olduğu besiyeri bilgisi bilgisayar ekranına aktarılıyor. Otomatik olduğu için bunu gözlemleyerek değil, direkt cihaz bize ne yapıyor? Bilgisayarımıza aktarıyor diyoruz. Şimdi anaerob inkübasyon diyelim. Anaerob mikroorganizmalar insan normal florasının önemli bir kısmını oluşturur. Bu bakteriler fırsatçı patojen olarak insanda ne yapar? Hastalık yapar. Anaerob olan bakteriler fırsatçı diyoruz. Patojen yani hastalık etkeni olarak insanda ne yapıyormuş? Hastalık yapar. Ayrıca çeşitli yaralanma ve travmalar sonucu dışarıdan veya vücut florasında bulunan bakteriler hasara uğramış nekrotik dokulara, nekrotik doku neydi? Ölmüş dokulardı. Ulaşarak anaerob bakteriler, enfeksiyonlar meydana getirirler diyoruz. Anaerob kültür yapılacak bir tür besiyerin içinde indirgen maddelere de yer verilir. Bu amaçla içinde indirgen madde olarak %0,5 ile 1 glikoz bulunduğunu, glikozlu jelöz besiyerleri ve buna benzer kullanılarak aşağıdaki yöntemle oksijensiz ortam oluşturulur. Bunlar daha çok tüpte hazırlanmış besiyeri yüksekliği en az 8 ile 10 cm olan sıcak su banyosunda eritilir. Besiyer içinde bulunan oksijeni uzaklaştırmak amacıyla 10 dakika ne yapılır? Kaynar suda bekletilir. Besiyeri 45 santigrat dereceye kadar soğutularak çalkalama kültürü yapılır. Ani olarak ne yapılır? Soğuk suda katılaşması sağlanır.
Besiyeri kapağı vidalı kapaklarla ne yapılır? Hemen sıkıca kapatılır. Çünkü artık buradaki oksijenden kurtarmaya çalışıyoruz. Üreme sırasında gaz oluşturarak üreyen türlerde vidalı kapaklar kullanılmaz. Vida kapakları sıkıca kapatılmış besiyeri içinde gaz oluşumuna bağlı basınç tüplerinin kırılmasına ne yapar? Neden olur. Orada oluşan gazlar ne yapacak? Tüpün kırılmasına. O yüzden vidalı kapaklar kullanmıyoruz diyoruz. Evet. Vidalı kapaklar yerine pamuk tıkaçlık kullanılır. Pamuk tıkaçlar üzeri eritilmiş parafin, vazelin, basbar, bir kısmı vazelin, bir kısmı parafin karışımı. Parafin mumun ana maddesiydi, öyle biliyorum ben, değil mi hocam?
Evet.
Evet. İle kaplanarak inkübasyona hazırlanır diyoruz.
Tamam.
Kendimi biyolog gibi hissettim vallahi.
Değil mi?
<laughs> Bu kadar detay bilmelerine gerek yok ama ne yapalım?
Evet.
Kitapta vermiş ya.
Laboratuvar bölümü seçerlerse.
Seçerlerse işinize yarar. Esmen Küçük bize öğretmedi demezsiniz.
Evet.
Değil mi? En azından.
Aynen öyle. Kulak dolgunluğu olur.
Evet, kulak dolgunluğunuz olsun. Orada çalışın zaten görerek öğreneceksiniz ama en azından bir bilginiz olur, değil mi? Değil mi? Burada besiyeri nasıl hazırlandı, değil mi? Tüplere konurken hangi kapak kapatıldı. En azından ne yaptık? Bir kulak dolgunluğu oluşturuyoruz diyoruz.
15 dakikamız var.
Şimdi normal atmosfer... Ne kötüsün hocam ya, 10 dakikam kalmış, 11 dakika.
Nasıl?
Evet, <laughs> 12 olsun hadi. <laughs> Yok mu artık? Normal yemek saatinde müdür diyor ya, 5 dakika önce küçük sınıflara görmeye küçük sınıf mı?
Ortada bir şey.
Mental bozukluk. Normal atmosfer koşullarında inkübasyonu yapılan bu besiyerinde anaerob bakteriler besiyerinin dip kısmında ürer. Neymiş? Anaerob bakteriler besiyerinin, yani anaerob dedi oksijensiz ortamda çoğalıyorlar bunlar. Bunlar bakteriler besiyerinin en dip kısmında ürerler. Sıvı ve katı besiyerlerine çeşitli redüktan maddeler eklenerek besiyer ortamındaki oksijen giderilir. Besiyerler içine metilen mavisi veya rezasürin gibi indikatör maddeler konularak anaerob ortam denetlenir. Yani oksijensiz olmasını mutlaka devam ederek sağlamak zorundayız. Bu indikatör maddelerin renkleri oksijensiz ortamlarda renksizken oksijenli temasta mavi renk meydana geliyor. Besiyeri ekim önce sıcak suda bekletilerek besiyeri içindeki oksijen giderilir. Biraz önce birlikte uygulamıştık değil mi? Bahsettik. Dedik ki sıcak suda bekletiyoruz, aniden soğutuyoruz dedik ki ne yapıyoruz? İçindeki havanın, oksijenin boşalmasını sağlıyoruz tüplerdekine demiştik besiyeri hazırlarken.
Besiyeri ısıtarak oksijeni uzaklaştırması renginin tekrar renksizleşme görsel olarak anaerob ortam sağlandığının belirtisidir diyoruz. Bu tür besiyerleri normal atmosferde beklettiklerinde bir süre bu özelliklerini korurlar. Ayrıca ne yapılıyor arkadaşlar? Kimyasal yöntemler kullanılarak oksijenin giderilmesi var. Bunlar kimyasal anaerob kavanozu, Whirling tüp metodu kullanılıyor. Bunların detaylarına girmeyeceğim. Siz yani burada ne yapılıyor arkadaşlar? Tüp içinde bulunan hava, oksijenin çeşitli kimyasal yöntemlerle tepkimeye sokularak uzaklaştırılması, ortamdan kaldırılması sağlanıyor diyoruz. Bir de mekanik yöntemlerle ne yapıyoruz? Ortamdan oksijenin giderilmesi. Bu anaerob kavanoz yöntemi kullanıyor. Şuna bir bakalım neler yapılıyormuş. Mekanik olarak ortamdaki oksijenin uzaklaştırılmasına kullanılan anaerobik jarlar, kavanoz gövdesi ve kapaktan oluşur. Kapak üzerindeki anaerobik jar içerisinde gaz basıncını gösteren bir manometre ve gaz giriş çıkışlarını sağlayan hava vanaları mevcuttur. Ne yapıyor? Bu yöntemle ortamdaki oksijen giderilmesi için kullanıyoruz. Mumlu kavanoz yöntemi kullanılıyor. Bir de karbondioksitli etüv yöntemi kullanıyor. Ayrıca başka ne yapabiliriz? Biyolojik yöntemlerle ortamdan oksijenin giderilmesi sağlanıyor. Evet. Şimdi bugünkü konumuz olan neye geldik? Mikrobiyolojide preparat hazırlamaya geliyoruz. Şurayı da bir sileyim. Ay. Neymiş başlığımız? Mikrobiyolojik preparat hazırlama. Evet. Şurada mı?
Arkadaşlar mikroorganizmaların identifikasyonu. İdentifikasyon kimlik demek İngilizce. İdentifikasyon neymiş? Kimlik anlamına geliyor. Burada da mikroorganizmaların kimliğinde neyi sorarız? Mikroorganizmaların türü, cinsi, adı nedir, alt şuşları nelerdir, değil mi? Buna benzer sorular soruyoruz. Yani tanımlıyoruz. İdentifikasyon yapıyoruz. Çeşitli analizler sonucunda yapılır. Hastadan alınan mikrobiyolojik örnekten ve kültür kolonisinden ne yapılır? Preparat hazırlanır. Hem direkt olarak hem de boyanarak incelenir. Ne yapılıyormuş? Hem direkt hem de boyanarak hazırlanır. Boyalı preparatı hazırlamak için önce usulüne uygun preparat hazırlanır, kurutulur, tespit edilir ve daha sonra da boyama işlemi yapılır. Bu işlemleri yapmak için kullanılan bir takım araç ve cihazlar vardır. Biz bu araç ve cihazlar, Bakalım. Bir, hastadan alınan mikrobiyolojik 7 örnek. Siz de yoksunuz ki sorayım ben hangi örnekleri almıştık birkaç, değil mi? Örnekleri daha önce sınıflandırmıştık ama yoksunuz.
Derse çıkan mesela Cece gitti mesela.
Mesela bir box demiştik değil mi?
Cece cevap versin.
Ha, o dün de beni kandırdı. Evet, hocanıza hemen soruyorum. Hocam kültür nedir? Kültür kolonisi.
Mikroorganizmanın ürediği,
Evet.
kendini tanımladığı
Kültür nedir? Eküvyon. Eküvyon nedir hocam?
ekme işlemi. Ekme işlemine yarayan malzemeler.
Ah hocam, ah seni ben seni sınıfta bırakacağım hocam.
Beni bırak hocam komple. <laughs>
Evet, lamel. Pastör pipeti ya da pipet diyelim.
Başka öze.
Nasıl yani?
Ya hocam.
Özellik nasıl? Nasıl yani?
Ben de bilmiyorum bunlar nasıl şeyler. Daha önce çizdim bunları hocam. Bir daha çizmem. Öyle şık şık.
Tabii.
Güzel güzel dinlemiyorlar. Ben niye çizmiyorum diyeyim kendime.
Aynen öyle.
Evet. Özel, distile su, bek. Allah Allah neler var neler. Değil mi? Boyama sehpası. Hocam cevap alamadık kültür konusunda.
Grup söylemiyor. Cece uyarıyorum oğlum, kurtar beni. <laughs>
Hadi hocanızı kurtarın. Hocanıza sihirli neyse vereceğim.
Evet, eksi verecek vallahi, yemek de vermeyecek. Öğlen uykusu geliyor.
Öyle öğlen de geldi. Hocanıza yemek de vermesin.
Ne yapacağız şimdi?
Evet. Araç ve gereçleri sıraladık. Hocamız da kültürün ekin olduğunu söylemedi bize.
Kim dedik ya hocam?
Ekin.
Aşk o.
Ekin demek. Ekin değil. Ekin. Ekmekten geliyor.
Peki.
Evet. Ekin demek.
Ekmek.
Kültür ekin demek. Bunu unutma hocam.
Tamam hocam.
Bunu şeyde de kullanabilirsin. Yani felsefede, kültür, diğer derslerde de.
Ekim.
Tamam. Hocanıza bilgi öğretme.
Tamam hocam.
Artık 40 yıl hocanız benim kölem olacak.
<laughs> Aynen öyle.
Mahsus yaptım bunu. Hocanızın söylediğini kabul etmeyip kendi söylediğimi dikte ettirip köle aldım.
Evet, köle azat ettim.
Şimdi bunu tekrar edelim de öbür ders devam ederiz. Hastadan alınan mikrobiyolojik örnekler bunlar ne demiştik arkadaşlar? Kan örnekleri olabilir, BOS olabilir, gayet olabilir. Neyse sıralarız. Kültür kolonisi daha önce ne yapmıştık? Ekinler yapmıştık özeyle değil mi? Nereye yapmıştık? Şöyle. Hatırladınız mı bunları? Şöyle bir şey çizmiştim. Öyle tahmin edemiştim. Şuraya alıp ekim yaptık ya, hatırladınız mı bunları? Değil mi?
Ben söyleyeyim bari.
Söyle hocam.
Kızına Petri kutusu.
Bak hocamız unutmuyor.
Ekim yeri.
Ha. Petri kutusuna ne yapmıştık? Ekim yapmıştık. Yani kültür uygulamış koloni. Eküvyon neydi? Eküvyonu hocanız biliyor. Numune alma aparatı demişti. Bununla da ekim yapabiliyoruz ama özeyle de yapıyoruz. Lamelde ne yapıyorduk arkadaşlar? İnceleyeceğimiz şeyi. Cam bunlar. Şöyle dikdörtgen çizmeyecektim ama şöyle, tamam mı?
Özel camlar.
Bunlar şey olarak üzerine konuyor. Daha sonra da lamelle de ne yapıyor? Üstüne bastırıyor. Bunlar daha sonra mikroskop altında inceleniyor diyoruz.
Distile suyu, pipeti öğretmiştim. Pipet neydi? Otomatik olanlar artık tercih ediliyor demiştim. Pipeti şöyle bak hocam ne kadar güzel pipetler çiziyorum. Evet, oldu mu?
Evet.
Bayağı benzettik sanki.
Aynen.
<laughs> Ama artık bunların otomatik kullanıyor çocuklar.
Evet.
Çekerken bazıları buradaki çekerken mikroorganizmayı çektikleri için ne yaptılar?
Daha ağzı içine kaçıyor.
Daha çok otomatiğe yöneldiler.
Tehlikeli.
Tehlikeli çünkü. Distile suyu da hocanıza soruyorum, öğrenci olmayınca.
Evet ya, niye çıktınız? Ben işimi yapamıyorum.
Hep hocanızın başını yaktınız.
Distile su hocam, steril su, damıtılmış su, saf su, hepsi geçerli.
Saf su diyor hocanız. Saf. Anladık mı? Bek de neydi hocam? Bek.
Hocam bek neydi? <laughs> Kafam hocam.
Hatırlayamadın mı?
Ha?
Aa, unutmuş hocanız.
Üşüdüm, üşüdüm. Bek neydi?
Bek olsaydı burayı ısıtırdı hocam.
Ha, tamam.
Şu alev hatırladı mı?
Ateş ocağımız.
Evet. Şimdi yeter artık bunlara. Boya solüsyonları var, çözeltiler, boyama sehpası, lam yıkama düzeneği, maşa, dezenfektanlar bulunmalı diyoruz. Kaç dakika önce çıkabiliriz değil mi hocam?
3 dakika olmuş hocam.
3 dakikamızda cihazları da yazalım, bitirelim hocam.
Tamam hocam. Ama bana soru sormayın hocam.
Evet. Hocanız kaçacak.
<laughs> Kaçacağım. <laughs> Çocuk kaçacak.
Hocam ama laboratuvarcı olduk çıktık yani şimdi.
Vallahi ya.
Cihazlara bakalım. Araçlara baktık. Cihazlarımız neler? Şimdi cihazlarımıza bakalım. Mikroskop, etüv, santrifüj. Hocam sen buraya santrifüj mü getirmiştiniz okula?
Evet, evet.
Bülent hocam keşke okullar açık olsaydı.
Evet.
Size santrifüj yani onun dönmesini sağlayan gördünüz mü?
Gerçi biliyor çocuklar. Gördüler.
Aşağıda görmüşsünüz eğer indiyseniz derse.
C'de. Onun ikilisinden tutun, çoklu yani yüzlü olan tüpün yüz çeşitli, yani yüz içinde 100 tane tüp olan şey var, cinsi var.
Evet. Hı. O kadar büyükleri de var diyoruz.
Var.
Evet.
Biliyorlar santrifüj hocam, gösterdirdim.
Mikro.
Evet, araç ve gereçlerimizde mikroskop, etüv, santrifüj, mikroinsineratör olarak ne yapıyor? Yer alıyor. Boyasız preparat nasıl hazırlanıyor? Şöyle bir bakalım. Boyasız preparat incelemesi daha çok protozonlar, yani kist, trofozit ve parazit yumurtasının araştırılması ve bakteri morfolojilerinin hareketlerinin görülmesi, yani morfolojisi yapılarının görülmesi amacıyla yapılır diyoruz. Bakteri hareketini sağlayan organeller hassas olduğu için ilgili örnekteki preparat hazırlanırken bir takım noktalara dikkat etmek gerekir. Bunlar kültür etüvden çıkardıktan sonra preparat hemen sonra preparat hazırlanıp incelenmelidir. Kullanılan lam soğuk olmalı, oda ısısında olmalı, gerekirse etüvle ısıtılmalıdır. Lam üzerinde kültür sıvısında bir akma hareketi varsa akma durduğunda inceleme yapılmalıdır diyoruz. Yeter hocam.
Yeter. Bitti zaten dersimiz.
Evet. O bir ders devam ederiz.